Ali Karahasanoğlu, karar verildi. Battal'ın idamına, Kemal'in ise... İki haftadır Ataşehir Belediyesi'ndeki yolsuzlukları yazıyoruz. on yedi yirmi beş Aralık dosyalarında ortaya atılan iddialar, iki üç senelik telefon dinlemeleri, teknik takipler ve onlarca polisin hazırladığı sözüm ona belgelerden oluşuyordu. Ama dosyanın içi bomboştu. O dosyaların içi boş olmasına rağmen iki senedir tartışıp duruyoruz. Geçtiğimiz iki senelik süreçte herhangi bir günkü gazeteyi açın, on yedi yirmi beş Aralık'tan bahsetmeyen tek nüsha bulamazsınız. Ama Ataşehir Belediyesi eksenindeki yolsuzluk, tek bir polisin tek bir dakikasını bile harcamadığı, tek bir telefon dinleme kararı olmayan, legal illegal tek bir telefon tapesi içermeyen, teknik takiple elde edilmeyen ama çok somut, çok net, çok sade delillerle ortaya çıkmış bir yolsuzluk dosyası. Olay basit. Bir belediye başkanı garibanların arsalarını bir daire karşılığı alıyor. Usulü bazı işlemlerle aslında o arsaya yapılması mümkün olan daire sayısının çok üstünde inşaat iznini çıkarttırıyor. üç dairelik arsası karşılığında elli daire alıyor. Uyanıklığı filan çoktan aşan bir icraat. Uyanıklığı çoktan aşmış ama buraya kadarki bölümüyle. Yine de çok ciddi yolsuzluk dosyası diyebilmemiz biraz zorlama olur. Aşırıya kaçmışsa da sonuçta uyanıklık der geçebiliriz. Ne zaman ki o dairelerden birisi C H P Genel Başkanı'nın kızı Zeynep Hanım'a, bir diğer daire C H P Genel Başkanı'nın özel kalem müdürünün kardeşine, gelirleriyle izah edemeyecekleri bir satış senediyle devredilmiş ise, burada yolsuzluk patlamış demektir. Bu noktadan sonra hiç kimse buz rezidansta her şey yasal diyemez. Diyemez ama iki haftadır bu skandal yolsuzluğa tümüyle sessiz kalınarak bir anlamda yasa dışı bir iş yok deniliyordu. Dün itibariyle Hürriyet topa girdi. Ana konu noktasından değil de Genel Başkan'ın kızı ve özel kalem müdürünün kardeşinin rezidans sahibi olması bağlamında değil de inşaatı yapan firmanın usulsüzlükleri üzerinden yolsuzluk olayına el attı. Hürriyet'in haberi paralelin zamanında Samanyolu'nda aynı gün itibariyle iktibas edildi. Ve bu gelişmeyle birlikte benim yorumum şu oldu. Battal'ın idamına karar verildi. Kemal'in dosyası içinse erteleme kararı verildi. Daha net söyleyeyim, savunulamayacak kadar yolsuzluğa batan Battal İlgezdi feda edildi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu kurtarmak için yoğun çaba sarf ediliyor. Tartışmada Kemal Bey'in kızını ana konu olmaktan çıkartmak için Battal İlgezdi etrafındaki iddialara yoğunlaşılıyor ve onunla ilgili iddialar değişik yönleriyle gündeme getiriliyor. Plan şu, yolsuzluğu biz de gördük, atlamadık, haberini yaptık. İyi de haberin bam telini atladınız. Ortaya çıkan pislikte Battal İlgezdi'nin şahsı ayrıntının ayrıntısı kalıyor. Yolsuzluk bir siyasi parti genel başkanını teslim almış. Esas konu bu.
Samimi kanaatimi de söyleyeyim. Kemal Bey'in veya kızının bize bir daire verin diye ortalığa çıktığına inanmıyorum. Birileri önce bir şekilde bu daire işini organize edip, sonra ödersiniz veya çok uygun fiyata gibi bahanelerle devir işlemini yaptırıp, Genel Başkan'ın hem belediye başkanlığı hem de milletvekili adaylığı aşamalarında hayır diyemeyeceği zemini hazırlayıp sonrasında da genel başkanı teslim almak istediler. Düşünsenize, kızına bedavadan rezidans verilen bir genel başkan bu gerçeği bilen kişilerin hangi isteğine hayır diyebilir? Gerçeğin üzerine üzerine gidersek, yolsuzluğu hiçbir cephesini göz ardı etmeden masaya yatırırsak, oyun kurucuların planları da bozulabilir. Oyun kurucular Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden şantaja boyun eğecek bir hesap yaptılar. Ancak olay deşifre olunca şimdi Battal İlgezdi'yi feda ederek sürekli kullanabilecekleri genel başkanı kurtarmaya çalışıyorlar. Biz de Kemal Bey'e çağrıda bulunalım. Kurulan tuzağı görün, şantaja boyun eğmeyin ve zincirleri kırın. Kızım alnının teriyle kazandı mavalını bırakıp gerçekleri açıklayın. İstifayı basın. Ama oyun kurucuları da deşifre edin. Her gün ölmektense bir gün istifa edin, kurtulun. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.